Sultanım,
Gülşah, getirdim mi kekik yağını? Şu boynuma iyice sür, tutuldu.
getirdim sultanım. Yalnız size mühim bir havadisim var.
Neymiş o?
Bir şeyler oluyor sultanım. Hürrem eli kanlar içinde bir hışım odasına koşuyordu. Arkasında da Nigar. Galiba hünkârımızın yanından, has odadan dönüyordu.
Nasıl? Ne olmuş ki eline?
O kadarını bilmiyorum. Ama görseniz öfkeden titriyordu.
Git Nigar'ı bul bana.
Ne olmuş ki sultanım? Vallahi bana bir şey demedi.
Yalan söylüyor sultanım. Hürrem Hatun'un eli kanıyordu, ben gördüm.
Konuşsana.
Ben de sordum kaç kere. Ağzına kilit vurmuş. Ser verip sır vermiyor. Hünkârımızla arasında bir hadise vuku bulmuş.
Şu Rus cariyeyle mi alakalı?
Muhtemelen öyle. Zira hünkârımız altın yoldan geri çevirmiş hatunu. İstememiş.
Has odada neler olduğunu hemen öğreneceksin.
Gayret ederim sultanım.
Şimdi çekilebilirsin. Gülşah takip et mevzuyu. Bir şeyler dönüyor. Neler olmuş iyice öğren.
Evet, Sümbül Ağa konuşurken duydum sultanım. Hürrem ya o cariyeler gidecek ya ben demiş.
Bak sen şu hadsize. Hünkârımıza baş mı kaldırmış? Bu ne cüret.
Ondan her şey beklenir ama bu çok iyi oldu.
Evet iyi oldu. Kendi sonunu kendi hazırladı. İlahi adalet tecelli ediyor. Mahvoldu Hürrem. Tüm gücünü kaybedecek.
İnşallah sözünü tutar da gider sultanım.
Tutmasa ne fayda? Hünkârımız artık onun yüzüne bile bakmaz. Kendi ipini kendi çekti, haberi yok. Git bir dolan bak. Neler olup bitiyor hemen öğren.
Hemen sultanım.
Sümbül Ağa,
Sultanım.
nereye götürüyorsun bunları?
Hünkârımız cariyelerin saraydan yollanmasını emretti.
Ne diyorsun sen Sümbül Ağa? Doğru mu bu?
Vallahi ve tillahi öyle sultanım. Geldikleri yere gönderilmeleri için emir aldım. Müsaadenizle ben onu şey yapayım. Haydi.
Bu nasıl bir şey Allah'ım? Hünkârımız böyle bir rezilliğe nasıl göz yumar? Bu cüreti nasıl ödüllendirir? Çatlıyor başım.
Kekik yağı süreyim hemen.
Lüzum yok. Bitti Gülşah. Hürrem'in sırtı yere gelmez artık.
Müsaade edin. Boğazını keseyim Hürrem'in.
Delirdin mi sen? Koy onu yerine.
Sultanım, ben o yılanı öldürmesini bilirim. Yeter ki siz...
Aptal mısın sen? İlkin benden şüphelenirler.
Haremde bir katil var zaten. Ayşe'yi öldüren kimse onun üstüne kalır.
Hayır. Eğer bir şey yaparsan seni mahvederim. Kimse elimden kurtaramaz. Mustafa?
Anne, Mehmet padişah olacakmış, doğru mu bu?
Nereden çıktı bu?
Öyle dedi derste.
Sen ona bakma. Çocuk daha o. Ne dediğini bilmiyor.
Annesi öyle diyormuş. Sen padişah olacaksın demiş.
Onun sözünün bir hükmü yok. Sen büyük şehzadesin. Günü gelince sen çıkacaksın tahta. Babası gibi cihan padişahı olacak benim aslan oğlum. Hadi git içeri. Üstünü değiştirsinler. Görüyorsun değil mi Gülşah? Daha şimdiden nasıl işliyor küçücük çocuğu. Gülşah, neyin var senin?
Hürrem'den nefret ediyorum. Biz böyle kederliyken onun yüzünün gülmesi çok ağrıma gidiyor sultanım. Ne olur izin verin.
Hayır. Ben katil değilim. Bekleyeceğiz. Elbet bulacağız bir açığını.
Neyin var?
Midemi üşütmüşüm validem.
Hiç dikkat etmiyorsun. Bir şey yediğin de yok. Çok zayıf kaldın. Hadi iç çorbanı, iyi gelir. Mehmet, küçük aslanım benim, gel. Gel, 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 gel.
Validem, afiyet olsun.
Hürrem, bir şey mi oldu?
Hayır. Ben hatırınızı sormaya geldim validem.
Eksik olma. Gel hadi otur, birlikte yiyelim.
Hünkârımın göz nuru. Dün gece hünkârımız hediye etti. Lale. Hanedanı temsil edermiş.
Güle güle kullan.
Sağ olun valide.
Sultanımın midesi için nane limon kaynattılar.
Geçmiş olsun. Hasta mı oldun?
Midesini üşütmüş.
Yazık. Hekime göstermek lazım.
Bunun kadar yüzsüzünü görmedim. Gece hediye etmiş hünkârımız.
Siz üzülmeyin sultanım.
Hünkârımız çok şaşırtıyor beni. Onun için yaptıklarına bak. Artık eminim. Kesinlikle büyücü Hürrem. Kalbine, vicdanına, aklına büyü yaptırdı hünkârımızın.
Elbet onun da sonu gelir sultanım. Hayırlı geceler sultanım.
Gülşah,
Sultanım?
Ne oluyor? Bu sesler ne?
Bilmiyorum.
Bir şey oluyor belli, git çabuk öğren. Hadi sene, ne duruyorsun? Ne olmuş? Öğrendin mi? Konuşsana. Neymiş bu gürültü?
Gülnihal.
Ne olmuş ona?
Öldürmüşler.
Nasıl? Kim yapmış?
Bilmiyorum sultanım.
Gülşah, bana doğruyu söyle.
Ölmüş sultanım. Öyle dediler.
Kim yapmış diyorum sana.
Ben bilmiyorum.
Sen mi yaptın yoksa?
Hayır.
Sen yapmadıysan ne bu halin o zaman?
İstemeden oldu sultanım ben. Hürrem sandım.
Allah senin belanı versin. Ne yaptın sen ha? Ne yaptın? Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Ne yaptın? Allah belanı versin. Allah belanı.
Ben sana hiçbir şey yapmayacaksın demedim mi? Sultanım ben sizin için aptal. Bittim. Senin yüzünden kellemi alacaklar. Yaktı beni. Bittim. Şimdi defol git buradan. Gözüm görmesin seni.
Sultanım, ne olur acıyın bana.
Defol! Gülşah, dairene dön çabuk. Ortalarda böyle görmesinler seni. Gülşah! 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 Ağlar! Ağlar! Merdivenlerden yuvarlandı. Şifaneye götürün hemen.
Baş üstüne sultanım.
Sultanım.
Ne var Sümbül Ağa? Niye geldin?
Valide sultanımız sizi çağırıyor.
Ne sebeple? Bir şey mi olmuş?
Vallahi bilmiyorum sultanım. Bana bir şey söylenmedi.
Validem, Hatice Sultanım.
Gel otur şöyle. Dün gece olanları biliyorsun değil mi?
Duydum. Zavallı Gülnihal şifahanede can çekişiyormuş.
Senin Gülşah da öyle.
Gece sesleri duyunca gönderdim git bak diye. Şaşkın. Ayağa takılıp düşmüş.
Mahidevran, doğruyu söyle bana. Bu olanlarla bir ilgin var mı?
Validem, benim yaptığımı nasıl düşünürsünüz? Ben katil değilim. Hatice Sultanım.
Ben böyle bir ihtimali düşünmek bile istemiyorum.
Ben de öyle. Lakin bu mevzuyla alakalı bir bildiğin varsa saklama söyle.
Evladımın üzerine yemin ederim benim haberim bile yok.
İnşallah doğruyu söylüyorsundur. Aksi halde seni ben bile kurtaramam. Dua edelim de kız ölmesin.
Çocukları yalnız bırakma. Oyun oynayın. Meşgul et.
Hürrem, ben de sana geliyordum şimdi. Nasıl oldun, iyi misin?
Çok şükür. Ölmedim.
Sultanım, müsaadenizle daireme gidiyorum.
Tamam Mahidevran, sen git.
Sultanım, bir geçmiş olsun demek yok mu?
Geçmiş olsun.
Size de. Malum Gülşah düşmüş. Ayşe Hatun'un katili aramızda dolaşıyor. Herkes canından korkar oldu.
Öyle. Ama siz korkmayın. Sizi koruyan çok.
Mahidevran, sen dairene dön. Ben sonra uğrayacağım sana. Hürrem hadi.
Sultanım,
Ne var?
vaktiniz varsa bir hususta konuşmak isterim.
Şu an seninle uğraşamam. Sonra gel.
Gülşah Hatun'un yanından geliyorum. Beni dinlemenizde fayda var.
Ne diyorsun sen? Çık dışarı.
Her şeyi öğrendim. Gülşah itiraf etti. Asıl niyeti Hürrem Sultan'ı öldürmekmiş. Nasıl gözü dönmüşse. O değil de duyulunca sizden bilecekler kesin.
Sen kimsin de beni tehdit ediyorsun ha? Ben mi öldürdüm yani? Bunu mu diyorsun?
Haşa sultanım.
Yalan söylüyorsun. Haddini bilmiyorsun. Bana tuzak kuruyorsun. Gülşah'ın bir şey anlattığı yok. Bir sultanı suçlamak neymiş öğreneceksin. Çık dışarı.
Öyleyse bu ne? Gülşah dedi yerini. Ben şimdi bunu ne yapayım? İbrahim Paşa'ya mı vereyim? Valide Sultanımıza mı?
Senden başka bilen var mı?
Şimdilik hayır.
Ben istemedim Nigar. Kendisi yapmış. Duyunca paraladım zaten, o yüzden bu halde.
Sultanım, ben inanırım da, lakin başkaları inanır mı onu bilmem.
Ne istiyorsun benden? Söyle. Ne istersen yaparım. Yeter ki kapa çeneni, kimseye bir şey deme.
Bu çok tehlikeli bir şey. Duyulursa kellem gider.
Seni hünkâr kalfası yaparım. Maaşın artar. Hem altın da veririm ha.
Neden hırpalıyorsun kendini bu kadar? Uzatma bu mevzuyu artık. Yeter.
Korkuyorum validem. Haremde bir katil kol geziyor. Ya bu bela bize de bulaşırsa?
Bu yüzden mi ortalığı ayağa kaldırdın gece?
Sinirlerim bozuldu. Herkesten kuşkulanıyorum. Gülşah da yok.
Daye'ye söylerim. Aklı başında birini gönderir sana.
Kendim için söylemiyorum validem. Benim hizmetim kolay. Esas hünkâr kalfası tayin etmek zaruri. Malum. Daye Hatun sizin hizmetinizde. Sümbül Ağa haremin başında. Her şeye yetişemiyorlar.
Haklısın. Benim de aklımda. Kalfalardan birini vazifelendireceğim. Endişelenme.
Nigar Kalfa'ya ne dersiniz?
Nigar mı?
Nigar Kalfa tecrübesiyle, sadakatiyle en güvenilir kalfa. Eğer hünkâr kalfası tayin edilirse bir hayli faydası olur.
Buyurun sultanım, afiyet olsun.
Kaldırın şunu.
Ama dünden beri bir şey yemediniz.
Kaldır diyorsam kaldır! Çıkın. Defolun! Allah belanızı versin hepinizi. Hiçbirinizi istemiyorum.
Anne neyin var? Anneciğim.
Mahidevran? Mustafa? Ne oldu? Mahidevran!
Ben katil değilim. Değilim.
Tamam, sakin ol. İnanıyorum sana. Kimin yaptığı ortaya çıkacaktır. Tasalanma.
Mustafa'm. Geçti oğlum. İyiyim ben.
Sultanım,
Tamam, yok bir şey.
arabanız hazır. Paşamız sarayınıza dönmeniz için sizi bekliyor.
Geliyorum şimdi. Mahidevran, aklım sende kalacak. İyisin değil mi?
İyiyim. Gidin siz.
Toparla kendini. Mustafa'yı düşün. Siz de temizleyin şurayı. Hadi.